Sen duvak istemediğine emin misin? İyi düşün ha. Şarkısı bile var. Duvaksız gelin olmaz diye.
Ya bak ben nasıl bir şey istiyorum biliyor musun?
Nasıl bir şey?
Farklı. Ama etkileyici.
Senin gibi yani <laughs> çincik.
Gümüş, Gümüş, benim gelinliğim kabarık olacak değil mi?
Sen nasıl istersen öyle olacak senin gelinin, tamam mı? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel buraya.
<laughs> Nasılsınız hanımefendi?
Şuna bak ya.
Elini öpeceğim Gümüş abla.
Olur mu ya? Ne güzel olmuşsun kız sen böyle Ayşe.
Sayenizde Gümüş Hanım. Siz o gün gittikten sonra çok düşündüm. Halil'i kovdum evden. Adam olana kadar gelme dedim. Nasıl şaşırdı? Hiçbir şey diyemedi. Meğer bu kadar yıl boşuna korkmuşum.
İnşallah aklı başına gelir Suna. Gel bak seni kimle tanıştıracağım. Bak bak. Defne. Gel bak. Defne bak bu Ayşe. Bugün okula başlıyor.
Merhaba.
Merhaba, hadi gel sana bir şey göstereceğim.
Şuna bak ya.
Ne diyorsun?
<laughs> Ne diyeyim? Ablam neyine vuruldu diye düşünmekteyim hala.
Ya bırak Mehmet Çemata'yı ya. Vallahi çıldırmak üzereyim. Ne zor şeymiş bu düğün yapmak. Vallahi seni iyi sıyırdın.
<laughs> Oğlum bu düğün senin devrelerini yaktı galiba. Ben evleneli neredeyse bir sene oluyor. Ne sıyırması?
Onu demiyorum be oğlum. Ne güzel sen de Gümüş'le hiçbir şeye karar vermek zorunda kalmadınız. Keşke bizi de deden evlendirse.
Vah vah. Vallahi senin haline acıyorum Onur be. Bir ay içinde hem karın hem kızın oldu oğlum. Seni aşan bir durum oldu yani.
Ben halimden memnunum oğlum. Hele şu düğün tantanası bitsin. Hadi bir şey söyle, nasıl oldu bu?
Evet. Bunu alıyoruz kaptan, yakıştı sana.
Benim için yaptığın her şeye çok teşekkür ediyorum. Pınar'la çok mutlu olacağız. Bana güven.
Güveniyorum kaptan. Çok güzel bir aile olacaksınız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Defneciğim, kızım bırak onu. Bırak. Bırak.
Pınar Hanım, istediğiniz gibi bir şeyler hazırladık. Bakıp aralarından seçelim mi?
Ben hala kararımı veremedim.
Tamam biz bir bakalım Hülya Hanım. Bakalım. Mutlaka seveceğimiz bir şey buluruz.
Davetiye olarak küçük gümüş kutular hazırladık. İçine beyaz çikolatalar koyacağız.
Hı hı. Çok mersi. Pınar. Hadi.
Eve gidince soracağım ben o Bahar Hanım'a. Ya nasıl ekti bizi ya? Ya burada olsaydı en azından bize fikir verirdi.
Sus artık sus. Bak bunlar sana çok yakıştı ya. Budur işte ya. Tamam hazırsın.
Nasıl yaptık değil mi?
Ne yaptı etti, allem etti, kallem etti. Kendi istediği düğün planını kabul ettirdi.
Gelin benim. Ben ne istersem o olur.
Neyse bir eksik kalmadı. Organizasyon şirketi her şeyi halletti. Bir tek gelinliğin kaldı kız.
Hı hı. Aslında düğünden sonra söyleyecektim ama şunun masumluğuna kıyamadım. Balayına ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne? Kesin hiç sevmediğim bir şeydir.
Tekneyle açılıyoruz. İspanya'ya kadar. Sana düğün hediyem.
Nasıl? Bizim tekneyle mi?
Evet.
İşte kesinlikle doğru kadınla evleniyorum.
Pişt, pişt.
Balayından sonra nerede yaşamaya karar verdiniz?
Ya biz yalıda oturmanızı çok istiyoruz.
6 ay önce böyle düşüneceğimi söyleselerdi hadi yürü tımarhaneye derdim ama ben de yalıda yaşayalım diyorum. Dedem ve annem için. Tabii ki böyle bir şey için tek başıma karar veremem.
Ya bence o kadar iyi bir fikir değil. Yani o kadar insanla aynı evde yaşamak istediğimi zannetmiyorum. Özgür değilmişim gibi gelir bana. Tabii bol bol görüşmüş oluruz ama.
Ben büyük dedemle kalırım.
Canım.
Onun yalnız canı sıkılır.
<laughs>
Hadi Defneciğim göreyim seni. Şu babanı bir ikna et bakalım.
Akşam yalıda takılalım mı?
Ay çok güzel olur.
Derin de çağırırız.
Ya ben konuştum bugün. Ne bileyim biraz canı sıkkındı. Bir de sen arasana Pınar.
Merak ettim şimdi ya. Derincim ne haber?
Bir dakika, ben şimdi kahve falına bakacağım.
Ne yapıyorsun? Tamam tamam, hemen hazırlanmaya başla. Akşam yalıda parti var. Ters bir durum yok değil mi? Peki tamam tatlım, konuşuruz. Hadi bay bay. Gelmiyor.